İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhe bir defasında Allah'ın varlığını kabul etmeyen bir grup gelmişler ve ona Allah'ın varlığının delili nedir diye sormuşlar. İmam-ı Şafii cevap olarak Allah'ın varlığı delili dut yaprağıdır demiş. Adamlar bu nasıl delil olabilir demişler. İmam-ı Şafii de dut yaprağının rengini, kokusunu, tadını biliyor musunuz demiş. Adamlar evet biliyoruz deyince İmam-ı Şafii delilini şöyle açıklamış. Dut yaprağını koyun yer bembeyaz, tadı güzel, kokusu hoş süt olur. Dut yaprağını arı yer, rengi sarı, tadı şeker gibi bal olur. Dut yaprağını geyik yer, kokusu insanı mest eden misk olur. Dut yaprağını tırtıl yer, ipek olur. Sabit bir renk, tat ve kokudan bu kadar farklı güzellikleri ancak Allah yaratabilir. İmam-ı Şafii'nin bu misalini duyan adamlar orada hemen Müslüman olmuşlar.